Arkadaşlar şimdi e, değişik bir yere doğru gittik. Koordinata doğru gidiyoruz. Buradan düz gittiğimizde e, varacağız galiba. Hazırım diyorum dünden. Gitmiyorsun dibimden. Keşke rüya olsa bari. Yo vallahi var ya. Çok değişik bir şey gördük. Umarım tapınak falan yoktur. Yoksa var ya çok iyi olur ya. Belki o kitap bize yanlışlıkla geldi değil mi? Olabilir ya. Vallahi yanlışlıkla geldi diyecektim ki. Evet, tapınak var. Gerçekten tapınak var. Ne yapacağız? Eyvah. Eğer balon kafa buradaki kafayı alırsa kötü balon kafa olabilir. Balon kafa sen girme, çok tehlikeliymiş. Ne olacak ya? Yok yok, girme girme. Girme girme. Acayip tehlikeliymiş. Ulan var ya, ödümü koparttın he. Bir şey olmaz ya. Yok yok, olur olur. Olur olur, sen girme girme. Dur bakalım, bunları açacağız değil mi? Rüyamda böyle yapıyordum. Bunları açıyorum. Aha, bu ne? Açtın mı? Bekleyeceğim burada. Tamam tamam, sen burada bekle. Ben bakıp hemen geliyorum, tamam mı? Anam dur lan, dur dur dur. Elleme, yapma. Dur bakayım, buradaki taşı çevrilmiş. İçeride mi acaba? Eyvah. Yok. Ee burası temiz, tamam. Ha tamam, güzel güzel. Anam bu ne? Vallahi biri taşı çevirmiş bunu. Ya balon kafa da şarkı söylüyor ya. Vallahi var ya, bu yumurta ne ya? Anam yumurtayı kırdım yanlışlıkla. Bas gaza aşkım, başlı gazayı söyle bir de. Dur bakalım, burada hazine falan var mı? Evet yokmuş, tamam. Ee birisi gelmiş bunu öldürmüş. İyi, bu bizi öldürüyordu ama öldüremeyecek artık. Tamam güzel. Yollar senin, hiç durma. Hadi uçur bizi buradan diyor. Vallahi var ya, burada birisi birisi taşa çevirmiş ya. Balon kafa acil bir konu. Gelsene, gel gel. Gel, rüyanda gördüğüm şey bu muydu? Olmaz ya, tehlike yok yok, tehlike yok, tehlike yok. Gel sen gel. Gel bak. Lan oradan bir girilir oraya ya. Bak bakalım. Gördün mü? Bak bak, buradaki şey değil mi? Bak dur bekle, göstereceğim sana. Önünü de açalım birazcık. Yılan kadın bu. Evet evet, birisi taşı çevirmiş. Vallahi var ya, gerçekten çok enteresan ha. Şuna baksana. E ne yapacağız bunu? Köylülere falan mı götürsek acaba, bilirler mi? Nereden hatırlıyorum ya bunu? Rüyanda görmüş olabilir misin? Olabilir, evet evet. Ben de rüyamda gördüm. Aynısıydı ya. Bunu nasıl alacağım? Anam hareket etti. Lan taşı hareket ettirdim. Vallahi korktum bir anda ya. Bunlar hareket ediyor mu? Aa, balon kafa şunlara bak. Aldım ben, gidelim bak. Canlı gibi, canlı gibi. Bunu kırdığımda ne olacak? E kırılmıyordu arkadaşlar, şuna bakın. Aha kırdım da. Oh, dur lan dur, ne yapıyorsun? Tamam ben de bunu aldım. Bakalım ne olacak? Bunu köylülere falan gösterelim. Arkadaşlar hemen köye doğru gidelim. Köylülere gösterelim ya. Bunlar ne böyle, baksanıza, iskeleti dondurmuş. Birisi gelmiş bir de şey yapmış. Neydi ismi ya? Yılan kadını dondurmuş. Kuyruklu balon kafa. Vallahi sadece kuyruklu olsa bile razıyım ya. Vallahi kötü balon kafa falan gelirse. Yoksa gerçek mi ya? Gerçek olmaz değil mi? Kendi kendine konuşma ya diyor bir de. Neyse arkadaşlar, hemen ben şunu bir götüreyim. Köye doğru bir yolculuk yapalım. Buradan düz gittiğimizde köye varacağız. Bakalım bizim... Ah ne? Kötü balon kafa oyuna mı katıldı? Nasıl olabiliyor bu? Ters maske ben değilim bu. S- sıra size gelecek diyor. Kimse sen noob diyor, merak etmeyin lan diyor. Aa şuna bak, kötü balon kafa geldi oyuna. Aa oyundan çıktı bir de. Vallahi var ya, bilmiyorum ki balon kafa. Rüyamda gördüğüm kişi galiba. Senin kötü versiyonun falandı ya. Gitti bak, evet evet gitti vallahi, geldi gitti geri. Ya bu nedir ya? Arkadaşlar vallahi var ya, çok tehlikeli bir şey. Bundan kurtulmalıyız ya. Troll maske gibi biri mi oldu acaba, bilmiyorum ki. Ya Ama rüyaydı. Bu da rüya olabilir mi acaba? Ters maske dikkat edelim diyor. E balon kafa dur bakayım, dur dur. Köye yaklaştık. Rüya mı değil mi şimdi öğreneceğiz arkadaşlar. Balon kafayı kendimi öldürteceğim. Canım yanıyorsa rüyadır. He yanmıyorsa e, rüya değildir. Bir dakika. Canım yanmıyorsa rüya değildir. Canım yanıyorsa rüyadır. Tamam hadi bakalım. Düz bir şekilde gidelim. Anam bak oyunu da bozdu. Tamam buradan düz gideceğiz. Ne olmuş ya buraya diyor. Arkadaşlar köye mi bir şey yaptı acaba? Dur bakalım bir. Ya var ya her taraf taş olmuş oluyor. Düşünsenize bütün köylüler taş etmiş diyor. Vallahi var ya çok değişik olur he. Aa tamam. Tamam köylüler normal. Şunları hemen bırakalım. Baksanıza arkadaşlar taş yapmış iskeleti ya. Balık kafa onu da bırak bakayım. Yere bırak şimdi ben Necmi'nin yanına doğru gideyim.
Oğlum ne getirdiniz lan köye? Oğlum o ne lan oğlum o ne oğlum? O ne lan o ne?
Ya ne bilelim Necmi. Vallahi var ya dükkanın üstünde bir de gördün mü?
Oğlum arkeolog falan çağırın, lanetli bir şey olabilir. Kim söyledi lan size bunu getirdiniz buraya?
Ya biz bulduk da getirdik ya. Ama zararsız biri taş yapmış ya baksana.
Lan Yakup'a söyle, Yakup'a Yakup'a Yakup bilir. Çabuk çabuk koş koş.
Tamam tamam Yakup'un oraya doğru gideriz ya. Vallahi var ya Yakup'u sorayım bari. O da demişti. O da biliyordur belki bir bilgisi vardır. Balon kafa gel gel gel. Selamünaleyküm Yakup abi.
Ne var lan, ne merak getirdiniz yine? Vallahi var ya bak. Oğlum yılan başını getirdiniz mi? Hadi hadi söyleyin söyleyin.
Abi yılanın kendisini getirdik desek olur mu?
Lan oğlum manyak mısınız lan, getirmeyin oğlum, taş falan oluruz bak, yapmayın ha.
Yok ya Yakup abi zaten o taş olmuştu biliyor musun?
Lan oğlum ne taşı lan, dalga mı geçiyorsunuz lan? Onu var ya taşı çeviren iki kişi yani ondan daha kötü. Lan vallahi var ya çok kötü biridir ha.
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Vallahi var ya gittiğimizde taştı o zaten ya.
Lan öyle bir şey olabilir mi lan? Görmeden inanmam. Getirseydiniz ya heykeli.
Getirdik getirdik gel gel göreceksin gel gel gel. Vallahi var ya burada bak. Yakup bu elmas eder mi? Ya dur satma bir şey ya şimdi dur bekle.
Nerede lan, nerede oğlum? Aha. Oğlum ona kim öyle bir şey yapabilir lan?
Ne bileyim Yakup abi baksana taşı çevirmiş. Gördün mü bak.
Bak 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 bak. Başımıza gelenlere bak. Allah var ya. Bak bunun hikayesi var. Çok korkunç. İnanılmaz. Vallahi var ya anlatırken korkuyorum ben.
Anlat bakayım vallahi var ya ne bu?
Bak bak uzun yıllar önce ne oldu biliyor musun? Köye bir lanet dadandı. Lanet bir köylü ama cadı. Cadı ama böyle değişik saçları uzun. E, yılanlarla falan konuşuyordu. Sonra e, Süleyman var ya Süleyman. <laughs> Ay o yedi bu arada. Bunu tuttu. E, e, lama atmaya çalıştı, tamam mı? Bu da böyle yılanlarla falan konuşuyor ya. E, yılanlar böyle kamufle olmuş. Lav gibi falan gözüküyordu. Sonra var ya bir kıyamet bir kıyamet. Neler oldu neler. Oradaki lavlar bir anda yılana dönüştü. Bütün köylüleri ısırdı. Sonra var ya biz kaçtık koştuk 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 koştuk. Sonra e, bayağı değişik şeyler oldu. E, ben onun kafasını alıp e, Süleyman'a birazcık yağcılık çekecektim de olmadı ya.
Ya tamam da intikam almak için mi geldi?
Yok yok, intikam alamadan gitmiş bu salak. <laughs> Ya var ya bir şey diyeyim mi? Süleyman kurtuldu da Ya onu, bunu, bunu bu hale getiren ne acaba ya?
Ya bilmiyorum ki. Vallahi var ya çok değişik biri. Kötü balon kafa diye ya.
Lan bir dakika lan. Oğlum siz rüyamda zaten bunun kafasını almıştınız. Lan rüya değil miydi o?
Ya rüyaydı Yakup abi. Bunu bir inceletme şansımız var mı?
Ya şimdi var lan. Ya bu arkeolog e, şey var neydi ismi? Arkeolog. E, no, Nuri. Bir dakika ya. Neydi lan ismi onun? Nurettin miydi? Yok be. Vallahi bir şeydi. Arkeolog Nurettin olabilir. E, ona söylemek lazım.
Ya nereye gittin? Allah Allah. Dur bakayım, Necmi'ye soruyor galiba.
Lan Necmi, lan bir tane arkeolog vardı ya. Kimdi o kemiklerden bir şeylerden bakıyordu ya? Ne o şey ya. E, arkeolog Niyazi miydi? Niyazi. Evet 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 evet. <laughs> İsmiyle dalga geçiyordum ya. Evet evet. O, o Niyazi lan Niyazi. Tamam lan tamam hatırladım ya, Necmi'ye sordum. E, ismi Niyazi Niyazi. Niyazi gelecek bakacak, tamam ben şimdi onu ararım. Hadi görüşürüz, bay bay. <laughs> Lan var ya kim yapmış lan bunu oğlum, çok tehlikeli.
Allah Allah. Gelen geçen çok tehlikeli diyor ya. Necmi abi senin bundan haberin var mıydı?
Vardı lan, her şeyi sana mı anlatacağım? Allah Allah. Bunu var ya bu hale getiren var ya, sizi inşallah daha beterini yapar be.
Dediği lafa bak ya. Vallahi var ya ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi biz arkeoloğu bekleyelim. Ee, sen de geldin yine.
Burayı bana sat la.
Ya satmıyorum kardeşim.
Burayı bana sat, iki elmas vereyim sana la, hadi la.
Lan git hadi kış kış kış.
Tamam la, üç elmas la.
Hak etti hak etti, çoktan hak etti gerçekten. Vallahi var ya sinir ediyordu ya. Şş, arkeolog Niyazi mi? Niyazi. Evet inşallah öyle ismi yoktur. Düşünsenize Niyazi diye ismi varmış. Kim? Lan oğlum ne işin var senin burada?
<laughs>
Lan deli misin sen? Ulan şapka taktı bir de vallahi var ya. Gülüp gülüp durdu. Vallahi düzgün bir tane adam gelmiyor ya. Neyse arkeoloğu bekleyelim şurada. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Yemin ederim var ya çok enteresan. Süleyman'dan intikam almaya gelen kadın köylü varmış. Kadın köylü öldüren daha kötü birisi varmış. Ters maske borcu. <gasps> Borcu ödeyeceğiz. Borcu borcu koş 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 borcu ödemeye gidelim. Vallahi arkadaşlar şu borcu da ödeyelim de kurtulalım ya. Vallahi var ya bari şunu tamamlayalım be. Lan niye? Donu mu? Tamam öde sen öde. Borcu sen ödüyorsun. Tamam. <laughs> Ne oldu? Ne oldu hemen açtın. Şimdi bana bak. Sen ne diyordun ya arka sayfayı okudun mu falan diye.
Lan günü geçti günü. Faiziyle vereceksin. Hadi bakalım şeker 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 elmasları. Arka sayfayı okudun mu sen? Evet evet arka sayfa. Ne oldu? Ha, abim seni kandırdı. Ay pardon. E, ne oldu ne oldu? Borcum var borcum var. <laughs> Lan bana çok zekisin ha.
Ya ne arka sayfasından bahsediyorsunuz siz? Bir dakika Medusa'nın değil pardon. Bunu vereyim diyor. Ya olur mu bunu versek güzel kazma.
Ne yapayım lan onu? Bana bak elmasım ver lan elmasım ver lan.
Tamam ya üf, ne kadar faizli olabilir ki, dur bakalım. Arka sayfada yazıyormuş. Şimdi e, doksan bloğu on gün içinde veremedik. Tamam imzaladım. E, arka sayfası bir sürü sayfa var burada ya. Hiçbir şey yazmıyor ki.
Oğlum en arkaya bak, en arkaya en arkaya en en en.
He, en arka sayfaya bakacakmış. <gasps> Eğer günü geçer ve haber verilmez ise altı yüz kırk elmas blok borç eklenecektir. Allah!
Ya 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 ne oldu ne oldu ne oldu? Vereceğim hadi yani sökül paraları sökül lan sökül.
Ya ama sen kandırdın ya, arka sayfa yazılır mı böyle bir şey?
Ne okusaydın okusaydın kitap vermedik mi sen kardeşim?
Of ya, Süleyman'a söyleyeceğim ki sen
Abi ne olur söyleme ya, vallahi var gizli yeri söyleyeyim. Oğlum sussana sen ya.
kitabı yaktın diyor. Ama yani yakarsak ne olacak bunu?
Oğlum kopyaları var ki ne yapacağınız he? Hadi hadi kopyaları var, hadi hadi ne oldu ne oldu, yak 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 hadi.
Of ya, Süleyman'a söylemeye gidiyorum, görüşürüz. Vallahi var ya.
Elması da getir.
Dur dur, bir şey yapma bir şey yapma. Süleyman'ı bulalım, Süleyman'a sorarız yani. Dur bakayım neredesin? Sakin ol Balon Kafa, gel bakayım sana önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz de bunların yine dükkanını soyalım da akıllansınlar değil mi? Değil mi değil mi? Bizi böyle kandırmak, bizim elmasımızı almak yakışıyor mu? Ama öncelikle ne haber? Ne ne? Ha, Rüstem'le konuşuyor. Neyse arkadaşlar biz bir plan yapalım balon kafayla. Ama yapmadan önce o Medusa'yı öldüren şeyi de bulmak lazım. Kesneyi öğrendim ya. İnek alacağım senden diyor ya Rüstem'le. E, pazarlık yapıyor galiba arkadaşlar. Neyse e, bir sonraki günde görüşürüz, bakalım ne olacak. Süleyman arayalım. Süleyman abi! Süleyman abi neredesin ya? Vallahi var ya, dur bakalım Necmi biliyordur ya.